Geri anlatıyordu. Çocuklar her her canlının bir yuvası vardır. Bak kadirdi ve sordu. Öğretmenim, öğretmenim. Acıydı diye açıklamaya devam etti.
Kardeşim işitme engelli e, ama doğuştan işitme engelli değil tabii ki. E, küçük bir yaşındayken menenjit hastalığı geçirdiği için e, işitme engelli oldu. Ondan sonra da tabii ki e, eğitimini e, alamadı ama ilkokul, ortaokul, liseyi ve üniversiteyi başka illerde tamamlayarak eğitimini aldı. Daha sonra bir kamu kurumunda memur olarak görev başladı. Görev başladıktan sonra tabii ki her genç gibi evlenmek istedi. E, Nursel'le tanıştı. Nursel de tabii ki işitme engelli ama başka bir şehirde yaşıyor. Elazığ'da yaşıyor. Nursel tabii ki eğitim almamış çünkü bulunduğu köyde okul olmadığı için e, o, o ilkokula devam etmemiş, okuma yazmayı hiç bilmiyordu. Çocuk, iki tane çocuk annesi aynı zamanda. Çocuğu okula başladıktan sonra da eğitimin önemini daha iyi anlamaya başladı. Çünkü çocuğuna ödev yaparken yardımcı olmadığını hissetti ve bu nedenle daha büyük bir üzüntü duymaya başladı. Daha sonra kendisi bize belirtti. Ben okumak istiyorum, diploma almak istiyorum, ben de çalışmak istiyorum, eşim gibi pek çok şey öğrenmek istiyorum. Ee, çocuğu okula başladı. Ee, daha sonra tabii ki her çocuğun ödevi e, olur. Ee, anne e, çocuğun ödevini ödevini yapamamanın eksikliğini çok hissettiği için de buradan başladı zaten okuma, okuma öğrenme isteği. Bu isteğini bize belirtti. Bu dönemde de zaten pandemi süreci başladı. Daha sonra halk eğitimi verdiği kurslar var tabii ki. Buraya kaydoldu. Kaydolduktan sonra da Şeyma hocamız eğitim için eve geldi. Çünkü iki çocuklu bir annenin okula erişimi biraz daha zor olacağı için evde eğitim desteği verdi Halk Eğitim Merkezimiz.
E, okuması yeni yeni başladı ama yazması e, tamamlandı. E, çok mutlu bu durumdan, gerçekten hikayeler okumaya başladı. Bunun mutluluğunu yaşıyor. Biz de tabii ki ona bu konuda destek oluyoruz. E, ödevlerini çünkü biz yaptırıyorduk bugüne kadar ama şimdi anne ben kendim yap- ya, yapıyorum diyor. E, çocuğuyla daha iletişimi daha güzel oldu. E, çocuk için de e, önceden işte annem bana yardımcı olamıyor diye üzül, üzülürken şimdi annem bana çok güzel destek oluyor. Annem her şeyi biliyor diyor çocuk. O da çok e, büyük sevinç yaşıyor.